Sırrı Süreyya Önder'in hastalığı olarak gündeme gelen aort diseksiyonu yani aort yırtılması hakkında merak ettiklerinizi bu videoda izleyebilirsiniz. Aort diseksiyonu yani aort yırtılması aort katmanlarının birbirinden ayrılmasıdır. Normalde kan damarın iç yüzeyinden akarak akışına devam ettirir. Atar damar üç katmandan oluşmaktadır. Bu iki katman arasına kanın sızarak damar duvarını yırtmasına biz aort diseksiyonu yani aort yırtılması diyoruz. Aort yırtılmasındaki tablo kanın ana boşluktan organlara gitmesi gerekirken damar duvar arasına gittiği için hem organlara kan gidememesi sonucu organ yetmezliğine hem de damar duvarının incelip yırtılmasına yani rüptür dediğimiz ayrılmasına neden olabilmektedir. Aort diseksiyonu hasta için de doktor için de çok zor bir hastalıktır. Bir hastalık düşünün, saatlik ölüm oranının yükseldiği, yanlış duymadınız, günler değil, saatlerle ölüm oranının ölçüldüğü bir hastalıktan bahsediyoruz. Aort diseksiyonu acil cerrahi gerektirebilen bir durumdur ve hastanın bir an önce ameliyathanesi olan ve kalp damar cerrahi ekibinin bulunduğu bir hastaneye ulaşması gerekmektedir. Aort diseksiyonu geçiren hastalar şiddetli göğüs ağrısıyla gelirler. Aort diseksiyonu ağrısının karakterize bir bulgusu vardır. Bugüne kadar gördüğüm tüm aort diseksiyonu hastalarından ortak duyduğum tek bir cümle var. Hocam sanki içimde bir şey yırtıldı, çok şiddetli bir ağrı hissettim şeklinde ifade ederler. Aort diseksiyonu açısından risk altında kalan hasta gruplarını sıralayacak olursak, erkeklerde kadınlara göre görülme sıklığı daha fazla olmakla beraber ailesinde aort diseksiyonu öyküsü olan hastalarda bu risk grubuna girebilmektedir. Aort diseksiyonunun genişlemiş aort damarında görülme ihtimali yüksektir. Yani biz anevrizmatik damarları, özellikle hiçbir problem yoksa elli beş milimetre ve üzerindeki damarları anevrizmadan dolayı opere etmek isteriz. Eğer elli elli beş arasındaysa yüksek risk grubuna girer ve daha alt sınıflamada bir kapak problemi var mı diye değerlendiririz. Marfan gibi bağ dokusu sendromlarında ise bu rakam kırk beşlere kadar düşer. Aort yırtılmasında kimler risk altında sorusunun cevabı yüksek tansiyon hastaları. Hipertansiyon tüm kalp damar hastalıklarında olduğu gibi aort diseksiyonunda da sabıkalı. Tansiyonları yüksek seyreden hastaların mutlaka tansiyon kontrollerini yaptırmalarını öneriyoruz. İkinci olarak aort kapak üç yapraklı bir kapakçıktır. Bu iki yaprak olduğu zaman da aort diseksiyonu açısından riskli olabilir. Üçüncü olarak Marfan ya da bağ dokusu sendromu dediğimiz damar duvar dokusunun zayıfladığı hastalarda da aort diseksiyon riski artabilmektedir. Dördüncü olarak aile öyküsü. Kişinin ailesinde aort diseksiyon öyküsü varsa aort diseksiyonu açısından dikkatli olmalıdır. Ve son olarak aort anevrizmaları. Aort olması gereken çaptan genişse yani anevrizmatikse aort diseksiyonu ihtimali yükselebilmektedir. Bu yüzden aort anevrizması nedeniyle operasyon önerilen hastaların ameliyatlarını geciktirmemesini öneriyorum. Ve son olarak aort diseksiyonu hakkında eklemek istediğim bir konu var. Bu da diseksiyon şüphesi olan hastanın sağ ve sol kol tansiyonu ölçüldüğünde yirmi milim civadan fazla fark varsa mutlaka akla gelmelidir ve şüphelenilmelidir. Aort diseksiyonunun kesin tanısı ilaçlı bilgisayarlı tomografi ile konulur. Aort diseksiyonu saatler içerisinde geç kalındıkça ölüm oranı yükselen bir hastalıktır. Hasta için de doktor için de en sevilmeyen durumlardan biridir. Ailede diseksiyon öykünüz varsa, yüksek tansiyon hastasıysanız damar kontrolünüzü yaptırmayı unutmayın. Herkese sağlıklı günler diliyorum.